Kızılay'ı Denizli Şubesi Başkanlığı'nı seçildiğim günden beri Metropol ailesi olarak her zaman desteklerinizi yanımızda hissettik, gördük. Yapmış olduğumuz faaliyetlerimizde her zaman sizler vasıtasıyla kamuoyuyla paylaşma imkanı bulduk. Bu konuda kendilerine çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Denizli Kızılay ailesi olarak faaliyetlerimizi yine artırarak devam etmeye çalışıyoruz. İşte en son yangında röportaj vermiştik. Yangın faaliyetimizden sonra gönüllülerimizle beraber yine sahadayız. Bu sefer yeni doğan bağışla, yeni doğan ailelere, yeni doğan bebeğe doğan ailelerimize yardımlarımız oldu. Ondan sonra karda, kışta kar yağdığı zaman da yolda kalmış vatandaşlarımıza gene Genç Kızılay'ımız vasıtasıyla ikramlarımız oldu. Aynı şekilde okullarımızda, okullarımızın açılmasıyla beraber yine kıyafet ve ayakkabı yardımlarımız, aynı nakdi yardımlarımız Denizli Kızılay Şubesi olarak devam ediyor. Bu konudaki faaliyetlerimizi de sizler vasıtasıyla da kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bizlere de bu katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.